Neşeye şarkı. Şarkımızı sekiz kısma ayırıyorum. Birinci kısım. Si, si, do, re, re, do, si, la. İkinci kısım. Sol, sol, la, si, si, la, la. Üçüncü kısım. Si, si, do, re, re, do, si, la. Dördüncü kısım. Sol, sol, la, si, la, sol, sol. Beşinci kısım. La, la, si, sol, la, si, do, si, sol. Altıncı kısım. La, si, do, si, la, sol, la, re, si. Yedinci kısım. Si, si, do, re, re, do, si, la. Sekizinci kısım. Sol, sol, la, si, la, sol, sol. Tamamı.